Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev yapımı sütlaç yapıyoruz. Önce pirinçlerimizi yıkadık. Şimdi bir bardak dolusu pirinç koyuyoruz arkadaşlar. Tekrar yarım bardak dolusu pirinç koyuyoruz. Bunu isteyen evdeki kişi sayısına göre de yapabilirsiniz. Biz 6 kişilik bir aile olduğumuz için böyle bir dolu koyduk. Bir de yarımın bir tık üstü diyelim. Şimdi buna suyunu ekliyoruz. Tabii ki içme suyu ekliyorum ben. 3 oldu arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir karıştırıyorum. 4 bardak su, 5 bardak su koyuyorum çünkü şöyle diyeyim. Pirinçlerin daha iyi pişmesi için ben birazcık uzun süre pişiriyorum. Çünkü şekerle sütü gördüğü zaman pirinçler geriye dirilebiliyor. O zaman da lezzetli oluyor. Bu şekilde koyuyoruz pirinçlerimizi. Yumuşayana kadar önce hızlı ateşte kaynatalım. Sonra kısık ateşte. Pirinçler tamamen yumuşak olana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi pirinçlerimiz şu anda haşlandı. Gayet yumuşacık oldu. Ben sütü kaynatarak koyuyorum. Çünkü sıcakla soğuk temas etmesin diye sağlık açısından. Şimdi ölçerek sütümüzü koyacağız. Şimdi 4 bardak koyduk. Bir karıştıralım. Sütü de yine ben 5 bardak koymak istiyorum.
Bu şekilde sütümüzü ilave ettikten sonra bir 10 dakika kısık ateşte kaynatıyorum. Daha sonra şekerini ilave edeceğiz. Mükemmel bir tat elde etmiş olacağız arkadaşlar. Sütümüzle pirinçlerimiz tamamen pişti. Kıvamını aldı. Şu anda şekerini ilave ediyoruz. Önce bir su bardağı şeker ilave ettim. Şimdi bir su bardağı daha koyacağım. 2 su bardağı şeker ilave ediyorum. Bunu siz kendi damak zevkinize göre fazla veya az koyabilirsiniz. Şeker eriyene kadar birazcık karıştırıyoruz. Bu arada ben üstüne daha farklı bir şey yapmak istedim. Çikolata sosu dökmek istiyorum. Hem görsel açısından hem bir farklılık olsun diye. Sunum daha şık olsun diye. Tercih size kalmış. Yapabilirsiniz, yapmaya da bilirsiniz. Ben yarım çay bardağının üstünde birazcık su, bir tatlı kaşığı tereyağı, birkaç parça da bitter çikolata ekledim. Bunu size sos yapıyorum. Sütlacımızın üstüne koyacağız. Şu anda sütlacımız tamamen kıvamını buldu. Çok güzel bir sütlaç olacak. Şu anda sosunu yapıyorum. Önce çikolatalarla tereyağımızı birazcık eritiyoruz. Bu arada da sütlacımızı ara sıra karıştıralım. Sarmasın. Şu anda sütlacımız tamamen servise hazır oldu. Kıvamının böyle birazcık sıvı olmasını tercih ediyorum. Çünkü soğuduğu zaman biraz lapa olur. Ama bu şekilde servis edersek gayet iyi olur. Şöyle size göstereyim. Şimdi üstüne ben çikolatalı sos yaptım. Ben bunu hiçbir yerde görmedim. Bu tamamen benim fikrim. Yapanlar da varsa eline sağlık. Şöyle güzel bir kıvam oluştu. İsterseniz su koyabilirsiniz. İsterseniz süt koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir servisimiz oldu. Afiyet olsun diyorum. Beğenirseniz yorum atmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Teşekkür ederim.